Merhabalar, BİM 22 Eylül 2024 Gıda Aktüel kataloğu çıktı. Beraber inceleyelim. Sırım zeytinyağı 2 litresi 415 lira. Sırım sızma zeytinyağı 1 litresi 239 lira. Tam yağlı kaşkaval peyniri 149 lira. Binvezir tam yağlı taze kaşar peyniri 119 lira. Aknaz tam yağlı taze beyaz peynir 650 gramı 105 lira. Dost yoğurt tam yağlı 500 gramı 19,5 lira. Kerem'den kaymak 200 gramı 52 lira. Süper Fresh pizza dörtlü 150 gramı 89 lira. Lezzethane milföy hamuru 1000 gramı 41,5 lira. Cevizli yaz helvası 500 gramı 38,5 lira. Osmancık pirinç 2,5 kilosu 110 lira. Knorr'dan tavuk bulyon 29 lira 75 kuruş. Tekrardan Knorr'dan et bulyonu 29 lira 75 kuruş. Knorr'dan ezogelin çorbası 23,5 lira. Kremalı mantar çorbası 23,5 lira. Knorr'dan yayla çorbası 23,5 lira. Knorr'dan kremalı tavuk çorbası 23,5 lira. Kuru mama 135 lira. Çocuk bezi 32'li 77,5 lira. Çocuk bezi 26'lı 77,5 lira. Saç boyası kiti 69,5 lira. Bayan Bato Slip ikili 59 lira. Katı sabun 49 lira. Bayan deodorant 150 ml 47 lira 25 kuruş. Erkekler için tıraş köpüğü 250 ml 36 lira 25 kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.